Saygıdeğer izleyici, hoş geldiniz. Sizlere daha önceden kanalımızda yer vermediğimiz bir oyunun mücadelesini sunmak istiyoruz efendim. Delta Force isimli FPS aksiyon oyununun hop Team Deathmatch modu. Buradan gerçi zor. Ben bu silahı yakın temas için ayarladım. Bak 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 nasıl roket yağdırıyor alçaklar ya. Umuyorum eğlenceli bir maç olur. Ben bu oyundan bayağı keyif aldım. Bunu söyleyebilirim. Çok tepiyor, görüyor musun? Ama bu silahın hikayesi bu zaten. Bununla yakın temasa girince canını yakıyorsun rakibin. Onun dışında iş zor uzak temasta. Şu anki ayarlarımızla karşıya geçmek istiyorum da. Oradan biri gelecek diye bakıyorum sürekli. Bu oyunda bu can doldurma olayı uzun sürüyor maalesef. Bak şimdi benim attığım smoke da boşa gitti değil mi? İlerleyemedik de. Lan öl lan. Aa! Abi ya vücudunun öbür taraflarına az hasar vuruyordu gerçi doğru. 14 mü o? Ne vuruyor bu? Üst taraflardan daha yüksek hasar vuruyor. Ne yapıyorsun ha? 2 saattir. Seni az önce de orada gördüm ben sanki. Al çek. Bulmuşsun bir yer. Pusuyorsun, milletin oyununu zehir etmeye çalışıyorsun. Al işte. Tamam dur bakayım. Çözeceğim. Ben bunların derdini çözeceğim birazdan. Şimdi oyun benim böyle oluyor zaten. FPS oyunlarında ilk başta bir haritayı, takımların haritayı kullanışını, takımları falan her şeyi bir çözümlemem lazım önce. <laughs> Ondan sonra şov başlıyor zaten. Merak etme. Birazdan başlarız. Hop. Oğlum bu öldü mü bu? Neler oldu böyle ya? Gelemesinler de bir iki dakika canımızı dolduralım. Yeter ya. Evet. Bir tane de adam vardı. Ah be, kaçamadım. Güzel. Şimdi oradan bakacak adamı. Ah be. İçeri dalamadık. Koşuşu bilmiyorum. Daha hızlı olabilir mi acaba? Biraz daha hızlı koşan bir karakter olsa daha rahat oynarım da. Biraz yavaş koşuyoruz gibi. Şimdi hocanın olmasını bekleyeceğiz. Buradan gelen olamıyor zaten. Haritanın sonu burası da. Burada bir kırmızı gördüm sanki. Oo.
Çok hızlı mermi boşaltıyor. 880 olması lazım dakikada attığı mermi. Böyle bir silah. Canımız dolarsa kalkacağız. Kulaklarımız yürü. Oy! Öldüm mü? Bazen ölmüyorum böyle durumlarda. Evet, ölmemişim. Lan bir durun lan, durun lan. Adamlar üzerimize üzerimize uçuyorlar. Bir durun lan. İnsanlara bir şey de anlatamadık. İşte ama böyle abi, aksiyon bu olacak işte ya. FPS oyunu dediğim böyle olacak. Aferin. Tebrik ederim. Ama şu uçuşları anlamıyorum. Robotik bir şey bu. Buna gerek yok ya. Bir maçta başımıza geldi. Rakip var ya bizi öyle bir hapsetmişti ki şuraya. Hiç kıpırdayamadık. O neydi ya? Dur bakalım. Dumanları attılar. Bir denk getirsem <laughs> götüreceğiz de. İyi kaçıyorlar. <laughs> Sonunda öldük. Bak benzerini bunlara yaşatıyoruz şu anda. Adamlar çıkamıyorlar. Aynı yerde doğup duruyor karakterler. Ondan sonra çıkamıyorlar o bölgeden. Vurabildiğin kadar vur. Oy. Baksana buraya yatmış çakal.
Enemy forces have been routed from the area. Operation complete.
Evet. Güzel bir galibiyet oldu bizim için. Ama daha da dengelenebilir. Haritalar genel olarak güzel aslında. Hoşuma gitti. Yani o Call of Duty, eski Call of Duty'lerin havasını veren bir oyun. Güzel. 15 kill 6 dead. Eski Call of Duty'lerin havasını veren bir oyun. Böyle geliyorum işte 2-3 maç oynayayım. Ondan sonra çıkarım giderim yani. Ben böyle FPS oyunlarını severim. İlk denediğimde hoşuma gitmemişti bunu zamanında. Şimdi bayağı bir mod yapmışlar falan. Team Deathmatch'te de oyuncuları var. Öyle deneyimliyoruz. Silahım bu. Biliyorsunuzdur Escape from Tarkov. Bu kadar detaylı silah parçaları taktığımız oyunlardan biriydi. İlk çıkan oyunlardan biriydi bu şekilde. Yani yine vardır tabii de benim aklımda kalan en böyle başarılı, bunu parçaları böyle tek tek aldığın taktığın falan oyunlardan biri. Bunda da çok detaylı. Call of Duty yeni yeni bu parçaları detaylandırmaya iyice başlamıştı. Önceden de vardı da parça takma. Sınırlarını arttırdılar. Daha da detaylandırdılar. Bu oyunda Görüyorsun bir sürü parçası var silahın. Bir de silaha taktığın parçaya bağlı olarak ekstra farklı parçalar da takabiliyorsun. İşte kullandığın bu namluya göre işte atıyorum daha fazla parça ekleyebiliyorsun gibi seçenekleri var. Bir de silaha kalibrasyon da yapabiliyorsun. Tüm bu ayarlarını daha da ince şekilde detaylandırabiliyorsun. Tabii ben bunu Team Deathmatch yakın temas için kullanıyorum. Çok başarılı bir silah. Yani özellikle kullanım kolaylığı, işte hızlı bir şekilde ADS geçişini yapalım. Ondan sonra mermi boşaltalım. Yani 880 çok hızlı, sürekli mermi atan bir silah. Menzili az bir AR silaha göre, hasar da az ama iş görüyor bence. Bir de M4 var bende. Gerçi birkaç silahım daha var. Bir de bu Team Deathmatch'ın güzel yanı hızlı bir şekilde burada silahınızı geliştirebiliyorsunuz. Mesela yeni silah aldınız. Gel Team Deathmatch oyna. Çok hızlı bir şekilde kasılabiliyor. Bir de bunun orta kısa versiyonu var. Bunu daha çok Rush modunda deniyorum. Ama bu şu an için daha uygun. M4A1'de de orta kısa var bu tarz. M4A1 çok güzel silah oluyor oyunlarda. Bir deneyimleyelim bakalım. Bir maç daha oynayalım. Hızlı bitiyor maçlar. O yönden de güzel. Ya biraz böyle bir stres atayım çıkayım dersen iyi gibi. Hoşunuza giderse bu oyunla ilgili böyle farklı içerikler de getiririz. Ben gerçi genelde Team Deathmatch oynuyorum. Tek başıma böyle gireyim bir iki el atayım çıkayım dediğim için iyi oluyor. Dilerseniz böyle aksiyonlar, mücadeleler, hızlı hızlı oyunlar yaşıyoruz. Bizim zamanında Call of Duty'de çok yayınlıyordum. Baskın videoları, böyle baskı hücum ettiğimiz anlar. Bunda da benzer şeyler yapılabiliyor. Ama bu tümden çok hızlı bir oyun. Orada mesela Call of Duty 2019 Modern Warfare'da haritalar biraz büyüktü. O yüzden avımıza doğru usul usul gitmemiz gerekiyor. <laughs> Önce takımdan epey uzaklaşıyoruz. Onlar bir yerlerde böyle ufak ufak hareketleniyorlar. Oraya gelip baskını veriyoruz. Epey eğlenceli olabiliyor. Küçük haritaları da vardı gerçi. Bu genelde yüksek tempoda oynanıyor. Yani yakın haritalar. Yakın temas çok sık var. İyi işte yani. Tamam, hızlı hızlı Team Deathmatch bunda olur. Call of Duty'nin 5-6 oyunculu Mosh Pit dediği modlar var böyle. Onlar bana çok absürt geliyor. Orada çok hızlı ölünüyor ya. Hiç oynayamıyorsun. Doğduğun anda biri çıkıyor öldürüyor falan. O haritalarda da denge yok bence. Aa, iyi yani. Bravo. Tebrik ederim. Umarım bir sıkıntı yaşatmıyordur ya. Böyle ücretsiz oyun yapmışlar. İnsan bir yandan düşünüyor acaba bu oyunda bir şey var mı <laughs> diye. Yani ne bileyim arka planda bilgilerimizi mi çalıyor? Yani hemen öyle insanın aklına geliyor ya. Bilgilerimizi mi çalıyorlar? Ne yapıyor acaba? <laughs> Bir de Çin yapımı değil mi bu şimdi?
Neyse. 45'lik şarjör de takılabilir tabii. Ben hop tempoyu fazla düşürebiliyor diye 45'lik şarjör takmadım. Yapılabilir. Şimdi ilk başta böyle iki takım da birbirinden kopuk oynamamaya gayret gösteriyor oyuncular. Ayak sesi gerçekten bu oyunda çok yoğun ya. Ben hoparlörden biraz geliyor tabii ama kulaklıktan çok net yerini ayırt edebiliyorsun adamın nereden geldiğini. Hoppa. Adam öldü zaten. Bu haritayı aslında pek sevmiyorum açıkçası. Teşekkür ederim. Adam bak iğne yaptı bize. Hop. Ah be. Lan nereden düştüm? Ah. Bu oyunun bir de bu fizik motoru farklı. Eğilip kalktığında sürekli silahı bu şeyi bakışı bırakıyor. Bak şu ADS geçişini bırakıyor karakter. Buna pek alışamadım açıkçası. O yüzden hata yapabiliyorum. Az önce mesela kalkmasam daha iyiydi. Kalktım sözde. Bakarak kalktım ki vururum falan diye ama. Hemşerim bayağı sıktın sen ya. Teşekkür ederim ya. Gerçekten adam sürekli canımızı dolduruyor. Acaba onlara uyarı mı gidiyor medik sınıfına? Bak buna can verebilirsin falan diye. Adam arkasını döndü. Gerçi arkasına baktığı anda beni görmüş olabilir. Ya görüyorsun bak mesela bu haritayı beğenmiyorum. Onu söyleyeyim. Yani hiç böyle tempo yapamıyorsun. Hayır, bazen takım öyle geliyor yapabilirsin de. Şimdi zor ama. Açıkçası zor. Biraz daha mesafe, biraz daha böyle her yerden her yere ulaşılamasa. Ulan bu ne? Öldüm lan. Ayda. Bu oku önceden de görmüştüm. Öldürdüğüne hiç tanık olmamıştım. İlk kez oldu o da. Acaba harita engelleme var mı bu oyunda ya? Şu haritayı engelleyelim mesela. <laughs> Baksana abi ya, bak vurdum diyorsun. Tam tempo yapacaksın. Tak. Ya her yerden biri sana sıkabiliyor. Yerde gezinsen o da olmuyor. Adam öldü, buyurun. Öbür taraftan biri sıkıyor. Şu smoke'u daha çok kullanmam lazım aslında şu geçişleri yapabilmek için. Yukarılardan zıplayalım falan diyoruz. Orada da ölüyoruz genelde. Ah be.
Bak gördün mü yani? Hemen bir kişi daha geliyor arkasına ya. Abi tempo yapamıyoruz. Adamın gelmesi doğru bu arada. Yani kötü bir şey değil. Gelecek, gelecek tabii adam. Ama sorun işte tempo yapamamak. Bu haritayı derhal değiştir <laughs> diyormuş. Şuna bir denge getir. Bu ne, sniper mı ya? Tek tek attı. Oo. Oo bak burası ne güzelmiş ya. Durduk yere parçaladım adamları. Oo vay çakallar vay. Bunlar burayı mesken tutmuş. Buradan geliyorlar hep. Ay size ben şimdi ne yapacağım şimdi, bekleyin. Arkamdan gelmeyeydin iyiydi. Evet o da güzel. Ben de onların arkasından geliyordum gerçi ama şimdi olay farklı oldu. Bak görüyor musun? ADS'ye ne çabuk geçiyor silah. Aim down, ADS'ye geçmiyor da aim... Ya şunu nereden almışlar, sürekli giyiyorlar böyle. <laughs> Karakterlerde var. Çok da hızlı geçiyormuş aslında ya. Bu kadar hızlı olmasına gerek yok. Ayağını belki değiştirebiliriz silahın. Bu beni gördü mü acaba bir yerden? Ya da ses duymuş olabilir. Oyunda çünkü spot mekaniği de biraz farklı gibi. Böyle bazen karakterler haritada görünebiliyor. Duvarın arkasında bile olsa. Bir tane kadın var mesela, ok atıyor yukarıya. O spot yapabiliyor. Bak çıktı hemen vuruldu ama ölmedi. Bravo. Evet.
Triple blaster charges up!
Kaç kaç maç? Yeniliyoruz değil mi? Vallahi bravo bize ya. Oğlum nasıl bir zıplama lan bu? Bunun geleceği belliydi. Ondan dönmem lazım. Ya bu oyunları bir de bu yüzden seviyorum. Böyle hızlı aksiyon FPS oyunlarını. Çünkü burada gerçekten kurnazlık, taktik, strateji, bunu çok iyi yapmanız lazım. Bazen mesela bilerek böyle yapıyorum. Kaçıyor gibi yapıyorum. Adam böyle peşimden gelsin diye. Ondan sonra onu vuruyorum falan böyle. Müthiş bir aynı zamanda nasıl diyeyim? Refleks geliştiriyor. Bu sadece silah tuttum vurdum anlamında değil. Beyin jimnastiği aynı zamanda. Bak görüyor musun şu hızı? Mükemmel ya. Bravo çocuklar. Ama haritayı sevmedim. Açık söyleyeyim. Şu smoke çok önemli. Bu onu fark ettiğim iyi oldu. Ayağa vurmama rağmen öldürdüm ha. Biri gelmesin.
Şu an lan nasıl geliyorsun öyle? Ha, adam pardon kardeşim deyip ondan sonra bize can verdi. Bu arada fark iyice düştü. Maçı çeviriyor gibiyiz. İşte zaten bu oyunlarda böyle de oluyor. Yani ilk başta bir takımı işte haritayı, tamam mı? Rakibin takımın haritada nasıl oynuyor falan. Bunlar çözümlemen gerekiyor. Ondan sonra oyun temposu oturuyor zaten. Ah! Zıplamalarından vurulacağımı anladım zaten. <laughs> Bunda zıplamak gerekiyor herhalde. Yere yatmak değil de.
We've lost this one.
Ah be.
The next one will be a different story.
Elimde G'ye gidiyor. G bomba atmaydı ya. Bunda smoke. V'ye basmam lazım aslında orada. Neyse. Güzel. Yüksek tempo. 7 dakika sürmüş bak mesela. Çok hızlı bir maç. Bana daha hızlı bitti gibi geldi ama yenilsek de haritaya çok sövsem de <laughs> güzel. 19-11. Fena değil. Bir maç daha atalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Dediğim gibi fikirlerinizi paylaşın. Lütfen. Ben zaten izleme durumunuzdan da anlıyorum. Eğer hoşunuza giderse Uğur Bey ya Uğur Bey FPS oyunları eskiden yayınlıyordum çünkü bilen arkadaşlar var. Yine getirebiliriz. FPS oyun videoları. Böyle ara ara stratejik stres atma yöntemi. Bu arada benim dikkatimi çekti. Şurada hep bizim Türkler konuşuyor sanki. Bu benim herhalde ayarlar mı böyle? Bölgem Türkiye diye herhalde değil mi? Sadece Türkler konuşuyor. Dünya diyor ama hep bizimkiler konuşuyor sanki. Bakalım sıradaki maça geçecek mi? Bir kişi kalmış. Onu da buldu. İyi. Bir ara ya ben bu işte Call of Duty'de kahrolduktan sonra bir de yeni ekran kartını denemeye çalışıyorum ya oyunlarda. O zaman bir indireyim dedim. İyi ki indirmişim ya. Böyle ara ara iyi stres atmalık oyun oldu bana. Battlefield da fena değildi. Ama onu şimdilik almayı düşünmüyorum. Onu EA Play Pro ile denemiştim. FIFA FC için de denemiştim. İkisini birden denerim diye şey ettim. FC 26 beni bayağı bir mental olarak yorunca dedim boş ver, uğraşma. Bak zaten arkasından 10, 30 tane güncelleme getirmiş, hala becerememişler. Millet isyanda. Yani o oyun o kafadan kurtulması lazım abi. O momentum denilen şeyden kurtulması lazım. Tamam, oyunda bir şans faktörü olsun tabii ki ama yani 4-0 iken 5-4 yeniliyorsun falan diye mesela çok böyle bariz herkesin söylediği laf vardır ya. Bunlar olmaz abi işte. Yani bir kere olur, o da nadir olur ya. Hop, şarjör değiştirirken yakaladım.
Bak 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 bak. Görüyor musun çakalı? Ya çakal! Lan bu çakal, ben de çakal. İkimiz kaldık böyle. <laughs> Neyse birisi geldi, o kavgamızı bitirdi. Aynı şeyi düşünüyoruz ikimiz de ya işte. Bak bu zıplamalar gerçekten oyuncu durduramıyor. O daha avantajlıydı. Ben onu vurdum durduk yere. Ah be. İşte yani üflese öleceğim çünkü. <laughs> Son hasarı. Bu arada maç bitmiş. Bitmiş maça soktu bizi ya.
Grenade on the way!
Şarjörüm bitti abi. Şarjörüm bitti. Öy, öy, ölme ölme. Ah, <laughs> yapma. Evet işte 45 şarjörle oynasak. Ya onu deneyeceğim aslında. Bu bilmiyorum. Ah be abi, kırmızıyı ben burada gördüydüm. Sen göremedin. Sorun orada zaten diyor Uğur Bey. 45'lik şarjörle daha iyi olursa, yani tempoda çok büyük bir penaltı yemezsek denenebilir. Ok atıyor bu galiba. Az önce vurduğumuz hanımefendi. Ya dediğim gibi şunun biraz daha hızlı koşan versiyonu olursa. Gerçi bunda X'e mi basıyorduk? X'e basınca böyle daha hızlı koşuyor da. Ya buna ne zaman açacağız? Ha bir de vurunca canımız geri geliyor değil mi hemen? Ha doğru. Lan oğlum oraya yuva mı yaptınız ya? <laughs> Hayda. Tamam, bunu böyle kullanmayı öğrenmem lazım. Strateji. Koşarken X canı hızlı getiriyor vurduğun anda. Buradan mı sıktı? Nereden sıktı o ya? İki tane takım arkadaşı birbirine sıkıyor gibi bir hal var orada. Benim yerim görüldü. Ah be. O özellik aktif olduğunda hareket etmemem lazım. Puan farkı 5'e indi. An itibariyle. Silah nasıl tepiyor ama görüyor musun? Şimdi şunu şöyle atsam dumanların içinden bir anda yapma be. Ya bu bizim oyuncumuz değilmiş ya. Ben burada oyuncumuz var sanıyordum. Ya ablacığım ok atma bize şöyle. <laughs> Bu ne yapıyor burada? Oyunu oynamıyor herhalde. Bak gördüm gördüm. Gördüm. Uğur Bey ölüyordu neredeyse. <laughs> Mouse'u döndüremedim. Ya bu arada takım öne geçti. Oğlum bunu her yere koymayın bak ha. Başlayacağım sizin yapacağınız işe lan. Takım arkadaşımı öldürüyordum neredeyse. Soldan biri sıkıyor gibi.
Ya şu iplerinizi falan çekin yoldan. Bize takılıyor ondan sonra. Bu arada maçın artık son anları. Takımımız kazanmak üzereydi. Bastım X'e bir koşalım bakalım. Ey! Koş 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 koş. Aslında şunu patlatacağım var ya. Öbürü ölecek. Ama işte gerek yok fanteziye. Lan ağzına tüküreyim. <laughs> Ya F bunda bıçak değil ya. Buna F 3'e mi ne basmam gerekiyor?
Enemy forces have been routed from the area.
F <laughs> bıçak attım sanıyorum ya. Efendim teşekkür ediyoruz. Delta Force oyununda Team Deathmatch mücadeleleri sunma. Evet, oyun biterken katıldım hatta. Bakayım puan tablosunda 9-5-4. İyi. Fena değil. Elimizden geleni yapmaya çalıştık. Farklı videolarda yine devam edebiliriz belki. Yani en azından ben bir yayınlayayım. Hani böyle oynadığım oyunlardan içerik getiriyorum. Hoşunuza giderse duruma göre yeni videolar da gelir. Yoksa ben işte yani ara ara bakarım. Tamam yeter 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 yeter. Ne bunlar yeter. Hoşça kalın.